And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of me.
Motovak'tan herkese selamlar. Antalya'da serin bir sabah uyandık. Mayıs ayında böyle havaları bulmak bizim buralarda biraz zor. Dolduracağız hocam. Kolay gelsin. Yani baya baya yiyoruz. Çapın yok. Yuki'nin öyle motoru mu varmış lan? Benzini fullledik çıktık. beş litreyi geçmiş, beş nokta üç falan olmuş. Geçen gün iş yerindeki arkadaşla konuşuyorduk, tartışıyorduk. Ya motosiklet kullanıyorsun, o kadar yakıt sarfiyatı mı olur? O kadar yakan bir motor varsa bırak onu, araba al. Araba da zaten o kadar yakıyor falan. La oğlum, biz motosikleti az yakıyor diye bilmiyoruz ki anasını satayım. Bizimki başka bir kafa. Bilmiyorsan zaten anlamazsın, anlatamayız ki. Öyle anlatılacak bir şey değil. Öyle çok fazla aklı başında insanın da kullanacağı bir şey değil bu. Biraz kafanın kırık olması lazım. Korkmayın lan, yemez hayvan. Düştük yine yollara, köye gidiyoruz. Geçen haftadan bu yana neler yaptık? Sürekli mesaideyiz aslında, çok fazla kendimize zaman ayıramıyoruz. Havalar birkaç gün çok sıcaktı, birkaç gündür serin. Bugün de yağmur vardı.
Kanalla alakalı ufak tefek düzenlemeler yapmaya çalışıyorum. Bir logo tasarlamak için uğraşıyorum. Kendim mi bir şeyler yapsam yoksa bir tasarımcıya mı yaptırsam diye düşünüyorum. Hatta birkaç kişiyle konuştuk, birkaç deneme yaptık. Güzel de sonuçlar elde ettim. Ama hala tam anlamıyla karar veremedik nasıl olacağına, ne olacağına. Benim kafamdaki düşünce, Motovak sadece bir motovlog YouTube kanalı olarak kalsın istemiyorum. Gelip geçici bir oluşum olsun istemiyorum açıkçası. Ve emin adımlarla Motovak sonunda marka olacak, buna inanıyorum ben. Ya şöyle bir şey var. Yani bu altımızdaki de iki tekeri var diye bisikletle karıştırmayın. Bu aletleri hangisi olursa olsun, marka, model, tarz fark etmeksizin söylüyorum. Bu aletleri hafife alırsanız insanın kafasını koparır. O yüzden gaz açarken durmanız gerektiğinde durabileceğiniz kadar gaz açın. Gaz açın, kimsenin gazına gelmeyin. Ben bu çekimlere başlamadan önce de motosikletle gelip gidiyordum köye. Sürekli kullandığım bir yol burası. Ama çekime başlayıp konuşmaya, muhabbet etmeye başlayınca şunu fark ettim. Güzel zaman geçiyor, farkına varmıyorum. Yol ne zaman bitmiş. Derken köye geldik.
Burası bizim köyün yol ayrımı. Sağ taraf bizim köye gidiyor. Sol tarafta büyük baraj tarafına ve o taraftaki köylere gidiyor. Planladığım gibi olmadı. Biraz geç çıkmam gerekti. İşleri hallettim ama yorgundum. Vurdum kafayı, yattım. Sessiz sakin. Sabah gelirken hava güzeldi. Ama şimdi serinlikten ziyade biraz soğuk gelmeye başladı bana. Böyle hafif bir tık üşür gibi oldum. Buyur.
Söveceydim ta hüyür olaydın.
Çarşıya dönüyorum.
E sen ta köyden yeni kadar.
La oğlum bir dur.
Şurasındır, köpeklere dikkat et.
Tamam hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Lan bir sus. Arkadaş biraz gergin. Haklı da, belli bir bölgesi var. Artık yabani bir hayvan olduğunu falan mı düşünüyor? Öyle bir şey zannediyor sanırım. Bir de böyle saklanıyorlar. Bir anda atlıyorlar insanın önüne, heyecan yaratıyor tabi. Sokağa yaklaşıyoruz. Böylece günü bitirdik. Motovak'tan bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.
And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making.